Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hakiki tas kebabı nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. İhtiyacımız olanlar: bir orta boy patates, bir tane havuç, bir tane çarliston biber veya normal biber de olabilir, bir tane orta boy soğan, bir diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı kimyon, iki iki buçuk çay kaşığı kadar tuz katmanız yeterli olacaktır. Bir de dilerseniz sebzeli çeşni de koyabilirsiniz. Yine iki çay kaşığı koysanız yeterli. dört yüz gram dana etimizden yapıyoruz bugün. Dilerseniz tarife geçelim hemen. Tenceremizi kısık ateşe aldıktan sonra ilk önce yağımızı koyuyoruz içine. Ardından soğanımız, sarımsağımızı koyuyoruz, biber ve havuç. Bunların hepsini kısık ateşte kavuruyoruz, yani iyice kavrulana kadar. İşin püf noktalarından biri bunu iyice kavurmak. Yani arkadaşlar kesinlikle salça koymuyoruz. Hakiki tas kebabının içinde salça olmaz. Tabii bu tartışılabilir bir durum aslında. Ama biz bu tarifimizde koymuyoruz en azından, yani öyle söyleyeyim. İyice kavurduktan sonra yirmi yirmi beş dakika düdüklü tencerede kaynadıktan sonra yirmi yirmi beş dakika durmuş olan etimizi, bu süre yeterlidir bu arada. Etimizi atacağız içine. Ondan sonra patatesimizi atacağız. Ee, baharatlarımızı da attıktan sonra suyunu verip kaynamaya bırakacağız. Malzemelerimiz yeterince kavruldu arkadaşlar. Şimdi patatesimiz ve etimizi ekliyoruz içine. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz. Yaklaşık bir dakika kadar. Malzemelerin hepsinin aynı boyut olmasına özen gösterelim. Daha güzel durur, daha estetik görünür yani. Biraz da böyle kavuruyoruz. İçine baharatlarımızı atıyoruz. Kimyonumuz, tuzumuz ve sebze çeşnimiz. Hemen böyle hafifçe bir çeviriyoruz. Patatesleri ezmeden, bastırmadan.
Dilerseniz içine e, bir parça defne yaprağı koyabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Ben tercih etmedim ama dilerseniz güzel oluyor. Evet, hep beraber kavurduktan sonra suyunu koyuyoruz. Suyunu malzemeleri biraz geçecek şekilde ayarlasak yeterli. Ondan sonra altını kısıp şöyle biraz daha karıştırıp altını kısıp kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi yirmi beş dakikada tencerede kaynattıktan sonra yemeğimiz şu anda hazır. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.